Evet sevgili seyirciler, Ulu Önder Atatürk'ün baba ocağı Kocacık köyüne geldik. Köyün girişinde bizi böyle gençler karşıladılar. Birbirine güzel kıyafetleriyle, davullarla, bayraklarla karşıladılar. Biz buraya geçtiğimiz yılda gelmiştik ama soğuk bir kış gününde gelmiştik. Böyle apar topar çekimler yapmıştık. Şimdi güzel bir günde geldik. Sağ olsunlar köyün öğretmenleri, ileri gelenleri, gençler, çocuklar hepsi bizi karşıladılar, coşkuyla karşıladılar. İnsanlar bilsinler ki Türkiye'den yüzlerce kilometre ötede, binlerce kilometre ötede ayrı bir Türkiye var, küçük bir Türkiye var. Yürekleri Türkiye için çarpan, Türk bayrağı için çarpan, Türk dilini konuşan çok güzel insanlar var. Görüyorsunuz hepsi pırıl pırıl. Gençlerin hepsi maşallah nur yüzlü, ay yüzlü gençler. Bizim programdan sonra çok gelenler oldu mu, arayanlar oldu mu?
Sorulanlar çok oldu gerçekten, yine sizi, yine ama siz geldiniz aslında televizyon olarak, başka bir televizyon gelmedi. Yine bizi siz hatırladığınız için gerçekten canı gönülden çok teşekkür ederiz.
Görüştü. Yani ilgi bayağı oldu sizin programınızdan sonra. Telefonla arayanlar, Necdet Kahramanlar oldu Menemen'den. Kendileri de aradılar. Yani onları sevdiğimiz gibi onlar da bizi sevdiklerini ifade ettiler. Programın sayesinde sevgimiz, eştahımız, yani gururumuz, yani çok güzel oldu abi.
Heyecanımız arttı diyorsun.
Doğru. Çok güzel oldu.
Proje devam ediyor mu? Atatürk'ün evi projesi.
Ona söyleyeyim, sizin programınızdan sonra projeyi yapacağımızı duymuş Kadıköy Belediye Başkanı. Demiş ki böyle sordular bize, projemizin küçüktü. Doğruya doğru, böyleydi yani, sadece onarımdı. O demiş ki bunu ben atama böyle bir şey içine sindiremem. Kadıköy Belediyesi, bir de Ekşi Su veya Kısarada Belediyesi, beraber Makedonya'nın bir belediyesi beraber ortak proje yapmışlar, hazırlamışlar. Dediler ki ataya yakışır, yaraşır bir şey yapılacak. Yani sadece evin onarması yetmez.
Mendilin yele yele, düşmüşem gurbet ele. Mendilin yele yele, düşmüşem gurbet ele. Yedi mendil çürütüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile.
Bir de gençleri tanıyalım. Senin adın nedir bakalım?
Sercime Adem.
Sercime. Ne güzel adın var ya. Çok değişik bir ad. <laughs> Ne demek Sercime?
<laughs>
Manasını biliyor musun? Ne güzel kıyafetin var Sercime. Okuyorsun sen.
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
8.
8. sınıftasın.
Evet.
Türkiye'de oldun mu hiç, gittin mi?
Hayır, gitmedim.
Merak ediyor musun Türkiye'yi?
Evet, merak ediyorum.
Merak ediyorsun. İnşallah yakın zamanda gidersin. Seni tanıyalım.
Lime nasıl? Lime.
Lime. Beraber mi okuyorsunuz? Aynı sınıfta mısınız?
Beraber.
Sen Kocacık'tan mı yoksa komşu köyden mi?
Komşu köyde.
Levak'tan mı? Evet.
Bak.
Sen mi hangi köyden?
Bak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden biridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı canını, bütün varımı alsın da huda, etmesin ki vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhum senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Dalgatlan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, seni tanıyalım.
Ben Aziz Adem.
Aziz Adem.
Aziz Adem.
Aziz Adem. Ha, soyadınla söylüyoruz. Aziz Adem. Tamam.
Nova köyündenim. Buraya sınıfta.
Kaçıncı sınıftasın? Hangi okuldasın? 8'desin. Çok güzel kıyafetleriniz var ya. Ne güzel böyle pırıl pırıl. Sizler biliyor musunuz Atatürk sizin hemşeriniz? Biliyorsunuz değil mi? İşittiniz mi bunu?
Biliyoruz Atatürk buradan, herhalde dedesi, babası buradan.
Evet. Sen ne söyleyeceksin Atatürk'le ilgili sözüne?
Atatürk'ün babası Ali Rıza Bey burada doğduğunu biliyoruz ve sonra Selanik'e göç ettiklerini söylüyorlar.
Evet, sen ne söyleyeceksin?
Atatürk burada babası, dedesi göç ettiğini biliriz ve Türkiye'ye göç etmişler.
Adapazarı'ndan dünyaya, Güvençelik hasır ve panel çit sistemlerinin sunduğu Türksoy'la İpekyolu devam edecek. Adapazarı'ndan dünyaya, Güvençelik hasır ve panel çit sistemlerinin sunduğu Türksoy'la İpekyolu devam ediyor.
Mendilim yele yele, düşmüşem gurbet ele. Mendilim yele yele, düşmüşem gurbet ele. Yedi mendil çürütüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Yedi mendil çürütüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Hadi gidi yarim can yarim, saçları sırma yarim, gözleri sürme yarim.